Ben kısa bir sürede olsa e, iki sene vekil öğretmenlik yaptım.
O ne güzel. Yani mesleği biliyorsunuz yani.
İlkokul üç, ilkokul dört ve okutmanlık yaptım. E, büyüklere, yetişkinlere e, okuma yazma e, kursu verdik. kırk beş gün verdim. Ve e, eğitimciliğin ne kadar zor olduğunu gördüm. Çünkü e, yetişkinlere ve e, gençlerimize hitap etmek, e, kendinizi anlatmak ve e, onların da anlamalarını sağlamanın ne kadar zor olduğunu gördüm. Ki sizin bayağı uzun bir süre eğitimci olmanızın süresi. E, o zorluğu gözlemledim. E, bütün öğretmenlerimize de kolaylıklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sağlıkla.
Eğitim sadece e, doğduğum, doğduğumuz andan itibaren öldüğümüz ana kadar e, eğitim bitmez. Eğitim sonsuzdur.
Evet.
Eğitim e, evde de eğitim, sokakta da eğitim, her yerde eğitim vardır. Ama e, bizim üzüldüğümüz bir tek şey var. E, işte toplumda yanlış bir şey olduğu zaman işte her şeyin suçunu eğitimde ararlar. İnsanlar kendisinde aramıyor. Veyahut da o, işte bir, o diğer meslek grupları kendinde aramıyor. Eğitim bozuk. Eğitimi şöyle almıştık. Şimdi size şöyle bir örnek vereyim. İlkokula başlayan bir öğrenci yalan konuşmayı bilir mi? Bilmez.
Hayır.
Hırsızlığı bilir mi? Bilmez. Alışverişe gittiği zaman parasını verir, parasının üstünü bekler. Yani kaç kuruş? Beş kuruşsa çıkar, beş kuruşunu verir.
Evet.
Yani doğruluğu biliyor, düzgünlüğü biliyor. Okul bunu veriyor.
Çok saf, temiz.
Ya iyi niyetli çocuk. Ya daha dünyaya daha yani dünyayı tanıyor.
Evet.
Çevre. Ama ne bozuyor biliyor musunuz?
Evet.
Çevre bozuyor. Size basit bir anekdotumu anlatayım. Çok hiç unutmam. Ta bin dokuz yüz seksen ikilerde, seksen üçlerde bir öğren etiket konusunu anlatıyoruz. Etiket var ya, fiyatlar üzerindeki etiketler var.
Evet.
Dedi ki hocam dedi, siz çok güzel bahsediyorsunuz dedi. Ya pazarda dedi, e, yani etiket dedi yok dedi pazarcıların dedi, paz şeylerinde dedi. Etiketten bahsediyorsunuz ama dedi. O, o yıllardakini söylüyorum. Şimdi vardır. Dedi ki etiket olmayan bir yerde ben etiketi bana niye öğretiyorsun?
Hmm.
Bakın.
Güzel bir farkındalık.
Ve bu çocuk bunu hiç, bunu ben Milli Eğitim Bakanlığı'na da arz ettim.
Evet.
Nabi Bey siyasette uğraştığım yıllarda dedim ki hocam bu çok önemli bak dedim. Çocuğun hayatına biz diyoruz ki öğrencinin hayatına faydalı olan şeyleri verelim.
Evet.
Normal yaşamda onu etkileyebilecek konuları verebilelim. Doğru mu? Ama biz ne yapıyoruz? Olmayan şeyleri öğretiyoruz. Biz etiketten bahsediyoruz. Etiket dediğimiz fiyatlarını belirten bir kağıttır, yazıdır. Yani şunun üzerine elli lira, elli kuruş, yirmi beş kuruş neyse. Çocuk diyor ki hocam diyor, Pazarda bu yok diyor. Efendim diyor mağazaya gittiğiniz zaman diyor etiketi yazmıyor diyor. Etiket, etiketi bilmiyordu o yıllarda.
Evet.
Şimdi tabii ki bunu aştık.
E, peki e, toplumumuzdaki ve e, ailedeki iletişim sizce nasıl?
Şimdi zaten e, özellikle Türk toplumunun en büyük sıkıntısı e, bu. Biz iletişimi, e, özellikle bunu iletişim derken burada daha açık olarak e, anlatmamda fayda var.
Evet.
Belki iletişim mana olarak şey yapmayabilirler. Yani işbirliği, e, konuşarak, danışarak, e, anlaşabilme, e, problemlerimizi, sorunlarımızı çözerken mutlaka bir e, karşılıklı oturup konuşmamız gerekiyor. Zaman zaman toplumda kavgalar görürsünüz. Sokakta gidiyorsunuz, örnek veriyorum. Arabaya kornaya basıyor. Bir kafasını cama uzatıyor, affedersin çok ağır ithamlarda bulunuyor. Bu neden kaynaklanıyor biliyor musun? Toplumun iletişiminin zayıf olduğundan kaynaklanıyor. Adam orada birisi kornaya basması, o da ona bağırması ne gerek var? Yolunda gidiyorsun gibi ki. Beş yani otuz saniye bekleyeceksin. Veya beklemeyeceksin. O adam zaten mecburiyetten durmuyor.
Sabır yok.
İşte bizdeki iletişim kopuyor.
Evet.
Diğer bir konu, özellikle çocuklarımızla aramızdaki iletişim kuramıyor. Çocuklarımızı e, biz anlamıyoruz. Evdeki öğrencimiz, bakın size bir şey anlatayım. Ben çok meslek hayatımda çok şeyleri çocuk öğrencilerimden öğrendim. Çoğu şeyleri sadece üniversitede aldığımız matematik eğitimi, efendim meslek hayatımızdaki aldığımız yani bilgi diyelim ona biz bilgilerin dışında bize iletişim konusunda öğrenciyle, vatandaşla, işte sosyal hayatta veya günlük hayatımızdaki iletişim konusunda yeterli bir bilgilendirme veya biz bilgimiz yoktu. Ama inanın o çocuklardan öyle güzel şeyler öğreniyorsunuz ki, o kadar güzel şeyler ortaya koyuyorlar ki ve yeri geliyor eksiğinizi kapatıyorsunuz. Ama iletişim dediğimiz yani bu işbirliği anlamında söylemiyorum. Onları anlayabilme, onları tanıyabilme, onların ufuklarını, düşüncelerine değer verebilmek gerekir. Bu da ailelerimizin, anne babalara çok büyük görev düşüyor. Özellikle annelerimiz çocuklarımızla mutlaka iletişim kurmaları lazım. Çocuğumuzun yalan konuşmaması için doğruları öğretmemiz lazım. Çocuğumuzun hırsızlık, ona benzer kötü alışkanlıklar gibi ya, yani bu tür şeylere yönlenmemesi için onları her zaman hayatın gerçeklerini oturup anlatmak lazım. Ailemizin, hepimizin ekonomik durumu aynı değildir. Zayıf olan vardı, iyi olan var, kötü olan var. Ama biz evimizde çocuğumuza e, varlığımızın bu olduğunu, var olma yani e, bu ekonomik gelirimizin durumumuz neyse bununla e, hayatı idame ettirmemiz gerektiğini onlara çaktırmadan anlatmamız lazım.
Evet.
Yok oğlum, paramız yok. Ayrı bir kavram. Bu çocuğun bütün dünyasını yıkıyor. Alamaz baba. Neyle alayım ifadeleri çok hatadır ve yanlıştır. Alırız yani. Ama onu ne yaparsın?
elli lira olmaz da elli kuruş olmaz da efendim on beş kuruşluk bir şey alırsın o çocuğu en azından o dünyasını ona daha o baştan yani daha küçükken bile yokluğu, sefaleti veya da ona benzer daha şöyle söyleyeyim, zengin bir ailedir, iyi bir varlıklı bir ailedir.
Evet.
Çocuğunun işte markalaşmayı çocukluğumuzdan öğretiyoruz çocuklarımıza. Büyüdüğü zaman bu işin hep öyle devam edeceğini sanıyorlar. Ama yanıldıkları bir şey vardır. Bugün var olan yarın yok olan. Bugün bugünün fakiri yarın zengin olur. Bugünün zengini yarın fakir olabilir. Zengin, fakiri de zengin olabilir. Yani Allah diyor ki ben size diyor parayı niye verdim?
Evet, evet, doğru.
İyi kullanasınız diye. Yani biz e, çocuklarımızın eğitimi, o da bir eğitimdir. Aile içi eğitimdir. E, çocuğumuzun her dediğini yapmayacağız. Her istediğini yapmayacağız. Yapmadığımız zaman da bağırarak çağırarak değil. Anlatarak izah edelim.
Doğru bir anlatım.
İşte iletişim dediğimiz budur.
Evet, evet.
Ona güzel oturup karşına alıp da ona güzel izah edersen o anlar. Diğer bir husus, en çok bizim toplumda rahatsız olduğumuz konulardan birisi, özel eğitimle ilgilenen arkadaşlar, öğretmenlerimiz bunu daha yakından bilirler. Çocuklar ailedeki problemleri hemen okula taşırlar. Öğretmenim, annemle babam bugün kavga etti. Öğretmenim, işte şöyle oldu, böyle oldu. Özellikle ilkokul ve ortaokul çağında çocuklar bunu rahatça öğretmen anlatıyor. Onun için buradan rica ediyorum, istirham ediyorum. Annelere, babalara istirham ediyorum. Lütfen çocuklarınızın yanında tartışmayın. Çocuklarınızın yanında sorunlarınızı çözme yollarına gitmeyin. Onların olmadığı bir ortamda bağırmadan, çağırmadan iyi bir iletişim kurarak problemlerimizi çözmeye çalışalım. Çünkü onların o dünyasını yıkmayalım derim.
Çok doğru bir mesaj verdiniz. E, çünkü e, büyükler çocuklara iyi bir örnek olmalılar çünkü.
Mutlaka tabii yani
Toplumun her e, düzeyinde, her yerinde.
kesinlikle.
E, bir de ben e, kişilerin toplumumuzda iletişim kurarken e, empati eksikliğini duyuyorum.
Şimdi evet, sanki kendisi çocukluk yaşamamış.
Görüyorum.
Hep böyle aniden büyümüşüz, bu yaşa gelmişiz, hiç o evreleri geçirmemişiz gibi kendimizi bir anda böyle çocuğumuzun da öyle olmasını istiyoruz.
Evet.
Ben böyle düşünüyorsam çocuğum da böyle düşünecek diye bir kural yoktur.
Evet.
Bakın bir ailede hiç kimse, beş kardeşsin, herkes aynı şeyi düşünmek zorunda değil. Çocuklarımız da aynı. Evde iki tane çocuğumuz var, ikisi de aynı şekilde düşünmek zorunda değil. Bir diğeri meslek hayat seçimlerinde hata yapıyor. Yani bırakın çocuğumuz kendi istediği alana yönelsin.
Yetenekleriyle.
Yetenek doğrultusu.
Evet.
Yani e, ben çocuğum doktor olsun, çocuğum işte şu olsun, çocuğum mühendis olsun, çocuğumuz öğretmen olsun. Ama çocuğumuz çok iyi bir ressamdır, çok iyi bir müzisyendir, çok iyi bir sanatkardır.
Evet.
Yani bunu da çocuğumuzun kabiliyetlerini işte bunu bizim e, İletişimden bahsettiniz ya. Çocuklarımız bunu, aileler bunu bilmiyor. Sanıyor ki böyle hemen doktor olur olmaz bir anda el böyle e, paraya boğulacak, mühendis olursa her taraf para pul olacak, şu olacak, bu olacak veya çok kariyer sahibi olacak. Bugün toplumda çok iyi sanatçılarımız, sanatkarlarımız vardı. Gerçek sanatkarlarımız, sanatçılarımızdan bahsediyorum. Valla çoğu doktordan daha kaliteli ve daha iyi. İnsan kalitesi hiçbir zaman eğitimle şunla bununla alınmıyor.
Evet.
Kendini yetiştirmeyle.
Evet.
Yani diploma size bir şey vermiyor. Diploma sadece size bir kariyer veriyor. Ne mezunsun? Sokakta giderken bir ulaşım aracına bindiğiniz zaman size kimse ne mezun olduğunuzu sormuyor. Ama gayet nazik bir şekilde bir büyüğünüze, bir hanımefendiye bir, bir yer gösterdiğinizde teşekkür ederim diyor. Size dönüp de oğlum ne mezunusun demiyor. Ama bazısı vardı ayağını ayak ayak üstüne atar oturur. O da eğitimsizlikten kaynaklı. Yani büyüğüne saygı, küçüğüne saygıyı daha biz e, o yaşlarda çocuklarımızı mutlaka vermemiz gerekiyor diyor.
Evet. Peki e, programımız hakkındaki düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum.
Valla çok güzel bir hoş sohbet oldu. Ben e, özellikle şahsınızda Fatma Hanım çok teşekkür ederim. Tabii program için beni davet eden tekrar tekrar söylüyorum. E, Dünya Artvinler Derneği'nin çok değerli başkanı Soner Atabek kardeşimize de teşekkür ediyorum.
Evet.
İnşallah bu faaliyetleri devam eder ki edeceğini gördüm. E, bundan sonraki e, faaliyetlerinde, yaşamlarında yapabilecekleri her şeyde başarılar diliyorum. Ben çok çok teşekkür ederim davetiniz için, bu fırsatı bana verdiğiniz için. En azından yıllar sonra eğitimi konuştum.
<laughs>
<laughs> İnşallah bundan sonra daha güzel şeyler olur diye düşünüyorum. Ben teşekkür ederim.
Biz de teşriflerinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, inşallah e, yeni bir konu ve konuğumuzla e, tekrar e, sizlerin karşısında olmak istiyoruz. E, son bir e, mesaj vererek kapatmak istiyorum ben programımızı. E, mesafeyi, hijyeni ve maskeyi lütfen ihmal etmeyelim. Gerektiği zaman e, işimiz çok acil ise e, dışarıya çıkalım. Sağlıkla ve sevgiyle kalın efendim.